Geldim abi ultiyle. Devam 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 devam. Uhuhu, mükemmel.
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün M P L'in göz bebeği, meta'nın içinden geçen Revamp'la beraber Akai'yi inceliyoruz ve Akai'yi oynayacağız. Şöyle bir bakalım pick olarak Beatrix, Cecilion, Akai, Atlas, Grock, karşı pick X-Borg, Zesk, Diggie, Louis ve Ling. Karşı pick aşırı A P ve gerçek hasara dayalı pick. Bu arada karşıda İranlı varmış. Yeni görüyorum ben de. Bizim pickimiz early'de biraz hafif e, yavaş kalıp, yani şöyle söyleyeyim. Early'de biraz sakin kalıp late'de açılabilen bir pick. Karşı pick'te hem early hem late'de güçlü bir e, şey olmuş. Burada slow orman aldım. A P defans botu alıyordum yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü karşıda A D defans botumu A D defans botu almamı gerektirecek bir şey yok. Biz tamamen oyunu Beatrix ve Cecilion'u yıkacağız. Ben de yavaş yavaş hasar vurmaya başlayacağım. Böyle e, dörtten sonra hasarı gerçekten de hafife alınmayacak bir hasar. Gerçekten göreceksiniz. Zaten başa da koymuşumdur iki üç kesit. Mükemmel oynadığım diyebileceğim ve Ego'da kasayım. Blue'dan başlıyoruz her zaman gibi. Bu arada base'de bir görüş verdi Zesk. Direkt lane'e ışınlandı. O ne alaka? Anlamadım. Fakat neyse. Bakalım burada Ling almış. Çok güzel. Kaptırmışız burada. Ben de karşı ormana doğru gidiyorum. Karşı ormanı alayım diye. Bir A D defans botu önermişim de. Niye önermişim? Buraya devam etmişim. Güzel. Burada ormanı almışız. Çok güzel. Ah, Digi iki oldu. Güzel hasar yemişim. Bakalım. X güzel slow. Çok güzel. Kalkanla doşlamışım. Çok güzel. Kalkanla bir kere daha doşlamışım. Aa, bir renk açtı o. Aslında base atmasam daha iyi gibi. Aynen öyle de yapmışım. Çok güzel. Burada e, vereceği pasifi biliyordum ben Akai'nin kalkan verdiğini. O kalkan vermesini o kadar güzel kullandım ki burada A D defans botu lütfen alma ya. Hadi. Almamam gerek. Heh, çok güzel. Almamışım da zaten. A P defans botu yani emir gibi bir şey ya bu maç. İlk item Athena. Ölümsüzlük, ölümsüzlük diyorum ya. Athena, parlayan zırh veya e, bir antik zırhın küçüğü, ikisinden birini alabilirim. Burada ulti atıyorum, bir atıyorum hemen, fakat çok geri çıkmış ya. Burada yapabileceğim çok bir şey yok. Yani bir ihtimaldi. Burası o ihtimalde tutmadı. Yeri gelir tutar. Böyle şeyler denemek gerekir. Tapta Turtle çıkmış. Güzel, bizimkiler bir kill aldı.
Oraya doğru devam ediyorlar aslında bizimkiler. Bakalım. Grock'un canı yüzde elli. Turtle'a devam edebiliriz. Girebiliriz Turtle'a. Bozulmasın. Hayır. Bozulmuş ya. Ultim dönüyor bu arada. Ultim gelmiş. Bakalım buraya bir oyun yapabileceğiz mi? Ulti. Elimde ulti. Çok güzel ulti be. Digi'yi tuttuk. Ölsün o. Ölsün o. Tamam, çok güzel. Smite da almışız ki. Burada ben ölmeyeyim. Aa, Zesk'in ultisi varmış ya. Kötü oldu bu. Ama yani kötü oldu evet ya bu gerçekten. Bottaki e, şeyin Beatrix'in gelmemesi ve şey yapması, e, Zesk'in gelmesi buradaki fight'ı kaybetmemize sebep oldu. Grock hadi be, güzel girmiş de güzel düşünmüş de olmamış. Ling için bir tane A D defans botu alıyorum. Yani Ling'in hasarı gerçekten öğle aşamasında güzel, sağlam oluyor. Ve bu sıkıntı çıkarabiliyor. Bunu engellemek için bir tane A D defans botu sıkıştırıyorum araya. Böyle güzel ultisini almış şeyin. Atlas Digi'nin ultisini aldıktan sonra da bir tane ulti atıp çok güzel bir şekilde kesmişler onu. Oo, botta bu arada bir solo kill gelmiş. Beatrix'ten Zesk'e karşı. Mükemmel abi. Digi'nin burada ultisinin olmadığını biliyorum. Üstüne doğru oyna karşım. Slow verdik. Çok güzel. Şey yedi. Mükemmel abi. Çok güzel bir şekilde duvarda sıkıştırıyoruz. Öldü bu arada bu da. İki kill'le başladık. Bir kere öldük ama olsun, bir şey olmaz. Şu an muazzam devam ediyor. Akai'nin gücü işte ya. Full tank kasacağım bu arada. Tank Karina gibi. Ama yine de hasar vurabiliyor ya. Şaka gibi çar. Early'yi ne kadar iyi oynayabilirsek late'de o kadar rahat edeceğiz. Çünkü bildiğiniz gibi e, Cecilion ve Beatrix late'de tek atabilen şampiyonlar. Bakalım burada güzel bir şekilde ulti. Dedim ya işte kardeşim, bir olmaz iki de kesin olur ya. Burada Smite Slow'unu da atmışım Ling'e. Ling de çıkmış, çok güzel. Dedim ya işte bir olmaz iki olmaz üç olur. bir olmaz iki olur. Direkt belki bir de olur. Deneyin abi, deneyin. Denemek güzeldir. Ne kadar denerseniz o kadar başarılı olursunuz. Buraya bir çalıyı da kontrol ettim. Belki Ling vardır diye bot kuleyi de açmış oluyoruz burada. Ling'in blue'sunu da hafif hafif alıyoruz. Bildiğiniz gibi yani e, jungle'ım biraz tilt maalesef. Güzel al. Bu arada kötü bir smite atmışız. Devam edebilir miyiz? Çok güzel ulti. Aa, kardeşim çok seviyorum bunu. Devam edebilirdik aslında ya. Fakat çıkmışım. Beatrix devam etmediği için çıkmışım ben de. Bloom var zaten. Güzel diff atmışız Ling'e de. Fakat Akai farm atabilen bir şampiyon değil. Yani beşinci altıncı dakikalarda e, bu farm hızı yavaşlıyor Akai'nin.
onuncu on birinci dakikalarında falan da Ling aradaki farkı açabiliyor. Turtle'da aldık çok güzel bir şekilde. Atlas üstüne devam eder mi ya? Bakalım. Ulti atmış Digi. Digi'nin böyle ul-, ölüm, ölmemek için ulti atması biraz çok garip ya. Bence Digi olsam mesela atmam ultiyi burada. Ultim var. Bakalım ultiyi bekliyorum şu anda. Geldim abi ultiyle. Devam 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 devam. Uhuhu, mükemmel. Çok güzel olmuş burası. Güzel oynamışım. Buradaki şey de bana kalmış. Ormanda. Digi'nin üstüne oynayabilirdik diye düşündüm. Fakat çok ileride olduğunu görünce vazgeçtim bir an. Çok güzel ormanı da aldık. Red'i de alalım buradan. Ling bizim Beatrix'in üstüne oynadı. Haritadan görebiliyorum. Ah, Beatrix öldü. Bu arada Ling de şeymiş, İranlıymış. Ben görmedim bu kadar. Garip olmuş. Aa, Digi'nin görüşü varmış buradan. Onu da almış olduk. Bakalım oynayabilir miyiz? Ultiyi açtım. Güzel bir kışkırttım karşı rakibi. Mid'i açmak için. Ama çok bir işlevi olmamış. Smite attım böceğine doğru. Bakalım işlev gösterebilecek mi? Evet, göstermiş. Böceğini de kesmiş olduk böylelikle. Atlas flash'ı atmış. Çok çok güzel oynamış Atlas. Aa, ölmemeliydi ya. Gerçekten güzel oynamıştı Atlas. Ama Ling'i de keseceğiz büyük ihtimalle. Bakalım. Çok güzel. Ling'i de kesmişiz. Burada Digi'yi de ulti, Digi'nin ultisini de almış olduk. Digi ölsün abi. Lütfen ölsün. Çok güzel. Digi de ölmüş oldu burada. Mid kuleyi free bir şekilde açacağız. İkinci item bu arada lanetli miğfer aldım. Zesk nereye geliyorsun kardeşim? Kardeşim nereye geliyorsun? Vallahi ulti atarım ha. Hoş. Arkadan dolanıp ulti atabilir miyim? Böyle bir düşünüyorum. Ulti attım bakalım. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Girdim ama boş bir ulti. Beatrix arkadan ufak, ufak destekledi fakat çok bir şey olmadı. Beatrix geldi arkadan. Bunu tuttum, çok güzel. Keselim abi bunu. Smite slow bir tane. Çok güzel ormanı da aldık fakat Ling bir can, tekrar bir can kaçtı. Linklerin hepsi genelde bir can kaçabiliyor ya. Ling öyle bir çar çünkü. Böyle girip birini kesip veya kesmeyip bir can kaçma hero'su. iki bir yedi bildiğin tank gibi oynuyoruz ya. Hiç böyle ormancı gibi değil de bildiğin takımı supportlamak için. Tank main mi olsam? Ormanı da alıyoruz buradan. X-Borg'u, X-Borg'u da konuşamadım ya. X-Borg'u da kesmiş bizimkiler çok güzel bir şekilde free bir şekilde Lord alacağız. Ling de zaten botta buraya kadar gelemez Lord alınana kadar.
Diggy'nin ultisini almışız burada. Güzel. Flash gereksiz olmuş bir tık Beatrix'in diyecektim. Zesk'in ultisinden kaçmış oldu. Güzel. Gereksiz olmadı. İleri görüşlü ya. Bu arada Ling de düşmüş. Çok güzel. dört kişiyi düşürmüşüz Lord'la, Lord'u alıp. Mükemmel olmuş bu. Base'de canımı yeniledikten sonra çıkacağım buradan. Çok güzel. Çıkmışım. Red var. Red'i alabilirim. Red'i konuşamıyorum ya. Red'i alabilirsin diyordum bu arada Beatrix'e. Fakat gelmedi. Ben de kendim Red'i aldım. Mid farmını biraz sanki erken itmiş. Mid farmını sanki biraz erken itmişiz ya. Bu, niye konuşamıyorum ben ya? Garip oldum ben. Mid farmda geliyor. Mid farmını da temizleyelim bakalım. Hmm. Temizleyememişiz mid farmını. Güzel. Burada bir oyun gelebilir. Benim açımdan ultim var. Q'm var. Ulti Q yapabilirim direkt. Ulti atmışım. Çok güzel abi. Devam. Girin abi buraya. Girin la. Aa, ama ya. Girmeniz gerekiyordu. Burada bu gereksiz ölmüşüz. Hiç kimse ölmedi karşı taraftan. Kötü olmuş bu. Beatrix öldü mü? Yok. Beatrix ölmedi. Güzel. En azından Beatrix ölmedi. Atlas'ta biz oyun yapacağız diye girmişiz. Ölmüşüz. Kule falan da açılmadı. Burası çok kötü olmuş ya. Bizim açımızdan. Karşı rakip, karşı rakip için de çok mükemmel olmuş. Şu an üç tank olduğumuz için bizim hasarlarımız o kadar rahat oynuyor ki arkada. Oho, burada Beatrix güzel bir şekilde killini de aldı. Ling de split'e yavaş yavaş döndü ya. Adam olmayan oyun tarzını yapıyor şu anda Ling. Ölümsüzlüğüm de boşa gitti ya. Ona da üzüldüm var ya. Ling'in üstüne oynadılar sanki ultisini falan aldılar gibi ya. Öyle gördüm. X-Borg'da lane itmeye falan geliyor. Oraya oynayabiliriz bakalım. Ulti Q yaptım. Çok güzel. Duvara sıkıştırdım X-Borg'u. Oo, bu arada Ling'i kesmiş bizimkiler arkada. Çok güzel. X-Borg'un da ölümsüzlüğü gitti. X-Borg ölür mü? X-Borg ölsün. Güzel bir ulti Atlas'tan. Güzel. Diggy'yi de kesiyoruz. Atlas da ölmedi. Mükemmel. Çok güzel ulti şeyden. Grock'tan. O da ölsün. Çok güzel. Burada bir kill daha alıyoruz. Ultim dönecek. Ultim dönecek. altı saniye var. Ölme. Ölme Prince. Ölme. Geliyorum. Ulti Q. Çok güzel. Mükemmel olmuş bu. Bunu da kesiyoruz. Mükemmel. Bot inhibitörü açabilir miyiz? Bir tane ayaz alıyorum buradan da. Bot inhibitörü de açmışız. Mükemmel. Burası çok iyi olmuş ya gerçekten.
Bir inhibitör al, bir inhibitör daha alsak mükemmel olur, mükemmel. Burada bunu Beatrix'e salacağım. Çünkü benim bir işime yaramıyor bu saatten sonra. Yaram, yaramayacaktır zaten. Beatrix'in alması biraz daha mantıklı olur. Ben de Ling'in Blue'sunu almaya doğru yol, yol alıyorum. Ling Blue'suz oynayamaz. Güzel ulti. Gör takım diyecektim. Atlas ulti attı. Atlas ulti attı ne ya? Digi ulti attı. Çok güzel. Digi'yi kestik. Bir smite. Çok güzel. Mükemmel olmuş burası. Mükemmel. Canım az fakat base atacağım zaten. İki kişi kesiyoruz. Bu arada bu da öldü. Bu arada bu... Evet evet. Prince'ın ölümsüzlüğü gitmiş. Louis tek atıyor direkt ya. Çok vuruyor Louis. Çok. Aa, bu arada Prince öldü. Çalıda gördü şey. Ling. Kötü olmuş bu. Lord alabilirdik aslında Prince ölmeseydi. Digi altı saniye sonra geliyor. Zesk sekiz saniye. Louis de on dört saniye sonra geliyor. Beatrix'le ufuhu, Beatrix'le Grock işbirliği ya mükemmel olmuş. Bu da ohoho, Grock'tan güzel bir duvar daha. Grock'ta A D oynuyorduk büyük ihtimalle bu maç. Zaten X P lane'inde bir Atlas tank, bir ben tankım, bir Grock tank. Mükemmel pick atmışız ya. Tam böyle hasarları oynatmak için atılmış bir pick. Atlas e, zonlamaya çalışıyor biz rahat lord alalım diye. Öyle de yapıyor. Öyle de güzel oluyor. Güzel. Çarp, skill çarptı. Güzel bir şekilde alıyoruz Lord'u. Bir tane Athena sıkıştıralım araya. Daha önce de almam gerekiyordu. Almamam hata olmuş. Burada X-Borg'un üstüne çok güzel bir şekilde oynadık. X-Borg ulti açmasın, çok güzel. X-Borg'un pasif gitti. Bu arada Beatrix ne vurdu lan öyle? yüzde yetmiş can attı. Ling'in Blue'sunu da alalım. Ling Lord'la beraber Blue'suz oynasın. Biz de free bir şekilde gidip bitirelim maçı. Güzel. Ling'in Blue'sunu da aldık. Bottan yavaş yavaş geliyor Lord. Zaten Atlas'ımız var, Grock'umuz var, Akai'miz var. Bu Lord'da da maç bitmezse ben hiçbir şey bilmiyorum abi. Yani kapatın gidin o kadar. Ultisini alacağım diyorum burada Digi'nin. Girersin diyorum sonra şeye de Atlas'a. Digi ultisini atıyor bu arada. Ultimi elimde bekletiyorum şu an. Bakalım. Bizim Grock öldü ya. Bakalım ultiyi attım. Güzel bir şekilde atıyorum ultiyi. Ulti Q'yu buradan da maç biter mi? Büyük ihtimal buradan da maç bitiyordu. Jabbar'ın canı az. Ben ölümsüzlüğüm gitti fakat Ling öldü, çok güzel. Çok güzel. Böylelikle de maç biter büyük ihtimalle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda karşınıza gelmeye devam edeceğim. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.